Türk savunma sanayi yerli silah, araç ve mühimmatlarla gücüne güç katarken ortaya çıkan alternatif ürünlerle de koruma kalkanını aşılmaz hale getiriyor. Bu kapsamda dikkat çeken adım ise Amasya'dan geldi. Modüler balistik lego beton ile hızlı şekilde inşa edilmesi gereken noktalar ve mevzilerde uçaksavar mermisi gibi zırh delici özelliğe sahip mühimmatları dahi geçirmeyen kalekollar inşa edilebilecek. Savunmadaki Türkler programı bu hafta 2000 derece ısıya dayanıklı yerli yapı malzemesini gündemine aldı. Amasya'da doçent doktor Murat Gökçe ve kimya mühendisi eşi Sonnur Gökçe'nin geliştirdiği modüler balistik lego beton, askerler tarafından uçaksavar mermisiyle test edildi. Ateşlenen 14 milimetrelik zırh delici merminin çarptığı lego beton tarafından durdurulduğu anların görüntüleri kaydedildi. Amasya Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdüren çiftin uzun yıllardır üzerinde çalıştığı projede geliştirilen lego beton, 2000 dereceye kadar ısıya ve depreme karşı dayanabiliyor. Stratejik noktalarda bulunan yapıların daha güvenli hale getirilebilmesi için herhangi bir montaja gerek kalmadan birbirine geçen parçalardan oluşan Lego adlı oyuncaklardan yola çıkan Gökçe çifti, hiçbir bağlayıcı kullanılmadan tamamen insan gücüyle montajı yapılabilen, tahrip gücü yüksek silahlara karşı dayanıklı beton üretmek için 3 yıl önce başvurdukları KOSGEB'ten aldıkları destekle üretime başladı. Zorlu arazilerde iş makinesi kullanılmadan birkaç gün içinde bütün duvarların kurulabileceği modüler balistik lego beton üretildi. Savunma sanayi için geliştirdikleri modüler balistik lego betonun denenmesi için NATO standartlarında testler uygulandığına işaret eden Gökçe, 14 milimetrelik uçaksavar mermisini sistemimiz önünde hiçbir koruma olmadan çıplak yüzeyde durdurmayı başardı dedi. Modüler balistik lego betonun stratejik noktalarda rahatlıkla kullanılabileceğini vurgulayan Gökçe, savunma sanayinde sınırlarda inşa edilen kalekol, hızlı inşa edilmesi gereken noktalarda, mevzilerde, hatta iş gücü bittiği zaman sökülüp başka bir yere taşınmasının mümkün olduğu geçici üslerde bu teknolojiyi kullanmak mümkün diye konuştu. Kurulan sistemin sökülüp başka bir yere taşınmasının ustalık gerektirmeyecek düzeyde basit olduğuna değinip sivil mimari için de bir tasarım hazırladıklarına işaret eden Gökçe, vatandaşlarımız için de kendiliğinden yalıtımlı lego beton geliştirdik. Bu şekilde bir baba oğul 2 ya da 3 gün içinde kendi evlerini yapabilirler. Evlerde, bahçe duvarlarında kullanılabilir, şato bile yapılabilir şeklinde konuştu. Ürünün içinde hiçbir yanıcı malzemenin bulunmadığına vurgu yapan Gökçe, Yalıtım malzemelerinde istenen en önemli özellik hiç yanmaz olmasıdır. Geliştirdiğimiz özel formülle ortamı sıcak havalarda serin, serin havalarda da sıcak tutabiliyor. Ürünlerimizin 2000 dereceye kadar sıcağa dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Depremlerde ise enerji tutma kapasitesi yüksek olan malzemeler ön plana çıkıyor. Oluşan enerjiyi yutması depremde ürünümüzü diğer yapı araçlarından bir adım daha öne çıkarıyor ifadelerini kullandı. Öte yandan Akıncı projesi kapsamında Baykar'ın milli ve özgün geliştirdiği Bayraktar Akıncı TİHA'ya yerli mühimmat ve alt bileşenlerin entegrasyonu başarıyla sürüyor. Bu kapsamda Bayraktar Akıncı önemli bir atış testini daha başarıyla geçti. Bayraktar Akıncı milli elektrooptik sistem ve yerli mini akıllı mühimmatları kullanarak deniz hedeflerini başarıyla imha etti. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden mini akıllı mühimmatlar ve Aselflir 500 ile havalanan Bayraktar Akıncı, testin ilk aşamasında 30.000 fit irtifadan deniz üstündeki sabit hedefi MAM-T ile tam isabetle vurdu. Testin ikinci aşamasında ise Milli TİHA MAM-L ile deniz üstünde seyreden Albatros insansız deniz aracını İDA'yı yine 30.000 fit irtifadan başarıyla imha etti. 22 Şubat'ta icra edilen test kapsamında Bayraktar Akıncı, Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen sınıfında dünyanın en iyi elektrooptik sistemi olan Aselflir 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemini kullanarak ilk kez deniz üstünde seyreden Albatros İDA'yı başarıyla imha etmişti. 24 Şubat'ta gerçekleştirilen test faaliyetinde Bayraktar Akıncı C bir saatten fazla havada kaldı. Uçuş sırasında aerodinamik parametre adımları başarıyla test edildi. 2x850 HP olmak üzere toplamda 1700 HP sahip olduğu güç ile sınıfının en etkili ve kabiliyetli muharip platformu olacak. İlk uçuşunu 6 Aralık 2019'da yapan Bayraktar Akıncı TİHA, 29 Ağustos 2021'de envantere girdi. Yakın dönemde 2x450 HP gücündeki Bayraktar Akıncı A ve 2x750 HP gücündeki Bayraktar Akıncı B, Türk güvenlik güçlerinin yanı sıra başta Azerbaycan olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin envanterine de katılmaya başladı. Türkiye'nin ilk milli insansız hava araçlarını üreten Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Akıncı TİHA, 50.000 uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde önemli bir kilometre taşını da geride bıraktı. Diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı SSB tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın muharip uçak ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatılan ve Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Kaan projesi kapsamında ikinci uçuş başarıyla gerçekleştirildi. İlk uçuşunu 21 Şubat'ta başarıyla gerçekleştiren Milli Muharip Uçak pistten havalanarak 14 dakika havada kaldı ve 10.000 fit irtifaya ulaştı. Türkiye Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ'ın sosyal medya hesabından Milli Muharip Uçağı Kaan'ın ikinci uçuşunun yeni görüntüleri paylaşılarak Gökvatan Kaan'ın kanatları altında denildi.
Türk savunma sanayi yerli silah, araç ve mühimmatlarla gücüne güç katarken ortaya çıkan alternatif ürünlerle de koruma kalkanını aşılmaz hale getiriyor. Bu kapsamda dikkat çeken adım ise Amasya'dan geldi.